Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sad suresi üçüncü sayfada beraberiz. Ve me, buradaki ve, me, ma me yani olumsuzluk anlamında. Halakne. Halakne tek başına yarattık demek. Şuradaki ne'den halakne biz yarattık. Ama me halakne olunca yaratmadık. Es-semâe göğü vel arda ve yeri ve me buradaki men anlamı ise şey beynehume ikisi arasındaki şeyi batılı batılı boş yere anlamında boş yere yaratmadık. Burada semâe vel arda nesne olduğu için her ikisi de e'li bitiyor. Zalike bu zannu zan ellezine an en demek. Keferu. Keferu tek başına inkar ettiler anlamında. İnkar edenlerin ellezine ile olunca inkar edenlerin zannıdır. Bu inkar edenlerin zannıdır. Fe öyleyse veylül veylül anlam olarak vay haline şeklinde lillezine ya da veil onlara olsun. Li için ellezine an en demek keferu inkar edenler inkar edenlerin minen ner min danden anlamında ner ise ateş. Minden sonra gelen kelime şu şekilde iyili bitiyor. Ateşten inkar edenlerin inkar edenlerin vay haline. Em yoksa nec'alu. Bu nec'alu yani ceale fiili ardındaki ifadelerle anlam kazanıyor. Kılmak, yapmak anlamında. Ellezine an en emenu. Tek başına iman ettiler. Ellezine emenu olunca iman edenler, iman edenleri ve amelus salihati, salih amel işleyenleri Ke gibi demek. Mufsidine, bozgunculuk eden anlamında. Fil ardı, fi dade, ardı yeryüzü, yeryüzünde bozgunculuk edenler gibi mi kılarız, yaparız? Burada fi'den dolayı ardı ifadesi şu şekilde i'li bitiyor. Yani cümle içerisinde tümleç konumunda olunca kelimenin yani ismin son harekesi i'li bitiyor. Em veyahut yine yoksa nec'alu kılar yaparız el müttakine müttakileri kel füccar günahkarlar gibi mi yaparız? Yoksa müttakileri, takva sahibi kimseleri günahkarlar gibi mi yaparız? Kitabun anlam olarak kitap. Enzelne indirdiğimiz hu yani kendi, kendisini indirdiğimiz kitap. Bu tip isimler şu nekra halinde olduğu vakit ardından fiil geldiğinde bu isim tanımlanıyor. Burada kitabın enzelne indirdiğimiz kitap anlamında. Hu kendisini indirdiğimiz kitap ile a e anlamında ileyke şuradaki ke seni sana anlamında. Sana indirdiğimiz kitap mübarekun mübarek mübarek bir kitaptır. Li makmek için anlamında. Li yedebberu yedebberu tedebbür etsinler. Yani düşünsünler. Ardını önünü düşünsünler. Ayetihi onun ayetlerini düşünsünler. Ve li yezzekkera yezzekkera ise ibret almak anlamında. İbret alsınlar diye. Ulul elbab. Ulu sahip anlamda. Ulul elbab ise akıl sahipleri ibret alsınlar diye indirdiğimiz kitap mübarektir. Burayı toparlayacak olduğumuzda onlar ayetlerini düşünsünler ve akıl sahibi kimseler ibret alsın diye indirdiğimiz, sana indirdiğimiz kitap mübarektir. Ve ve vehebne, burada vehebne bağışladık, lütfettik anlamında.
ihsan ettik. Li Davud'a ihsan ettik. Li normalde ardındaki ismin sonraki ismi i'li yapıyor. Ancak Davud ismi, hatta Süleyman ismi ya da İbrahim, İsmail, Yakup, İshak, Yusuf gibi isimler bu kurala uymuyor. Yani normalde önünde harfi cer olduğunda bi, li, fi, ile, ale, min gibi harfi cerler olduğunda kelimenin son harekesi i'li olmalı. Ancak Davude bu isimler genelde Arapça olmayan isimler oluyor ya da Arapçanın içerisinde olup sonu farklı biten isimlerde de olmayabiliyor. Biz Davud'a Süleyman, Süleyman'ı ihsan ettik, verdik. Burada Süleyman'a nesne olduğu için şu şekilde e'li bitiyor. Eğer özne olsa u'lu bitiyor. Tümleç veyahut şey, tümleç görevinde olduğu vakit normalde i'li bitmesi lazım. Ancak bu tip isimler özne ise u'lu, nesne veyahut tümleç ise de e'li bitiyor. Ni'me ne güzel, ni'mel abdu. Ne güzel bir kul. İnnehu şüphesiz o evvab, yönelen bir kimseydi. Yani Allah'a yönelen bir kimseydi. İz hani orida, orida sunuldu, aleyhi ona sunuldu. Bir anlam olarak ile anlamında, ancak vakitlerle ilgili kullanıldığında dade anlamında bil aşiyi yani akşama doğru, ikinden sonra gibi. Es-safinatu, safinatu kelime anlamı olarak safin, görkemli demek. Aynı zamanda üç ayağı üzerinde duran şeklinde. El ciyad, ciyad ise hızlı koşan, yani rahvan veyahut rafhan koşan, hızlı koşan Arap atı anlamında. Onu o sunulmuştu, arz edilmişti. Fe yani bu görkemli ve görkemli hızlı koşan Arap atları ona ikindi vakti veyahut akşama doğru sunulmuştu, sunuldu. Fe bunun ardından gale dedi. İnni şüphesiz ben ahbabtu sevdim hubbel hayri yani hayrı sevmeyi sevdim. An zikri, an dandan anlamında zikri Rabbi, Rabbimin zikrinden ben hayra, hayrı sevmeyi sevdim. Hatta nihayet teveret gizlendi bil hicab. Burada da bil hicab perde ile, yani perdenin ardına gizlendiler buradaki atlar.
Rudduhe, rudduhe döndürün, getirin. Aleyh, buradaki aleyye, rudduhe aleyye, onları bana getirin dedi. Yani bu dedinin devamı. Fe ardından tafika başladı. Mesham, mesham okşamak anlamında kullanılıyor. Farklı bir anlamda birazdan söyleyeceğim. Mesham bis-suki, suk diz anlamında, dizlerinden ve vel i'nak ve boyunlarından sıvamaya başladı. Burada suk dizden ziyade bacak, bacak, bacaklarını ve boyunlarını sıvamaya başladı. Bu ayet hususunda mesham bi kesmek olarak yorumlayan görüşler de söz konusu. Bu aynı hem Arapça metinlerde hem başka Fransızca metinlerde de buna rastladığımızı söylemek mümkün. Tefsirlere bakmakta fayda var. Burada şu şekilde de çevriliyor. O dizlerinden ve boyunlarından kesmeye başladı şeklinde. Allahu alem. Evet. Allah en iyisini bilir. Velakat hemle hem gat bir vurgu, bir tekit ifadesi. Andolsun şanım hakkı için, celalim hakkı için gibi çevriliyor. Fetenne, fetenne sınadık, denedik, imtihan ettik. Süleyman'e, Süleyman'ı imtihan ettik ve elgayne attık. Ale üzerine kursiyihi, kürsüsü, kürsüsü üzerine, yani tahtının, sandalyesinin üzerine ceseden bir ceset olarak bıraktık. Yani ölü gibi. Summe sonra enab o yöneldi. Yani şifa buldu anlamında. Gale dedi Rabbi, Rabbim, şurası i'gfirli, yani beni bağışla normalde, ancak burada Rabbi gfirli okurken birleştiğinden buradaki i yok. Rabbi gfirli beni bağışla ve hebli ve bana ver, ihsan et, mulken mülk ihsan et. La yenbagi, burada yenbagi yakışmak anlamında, la yenbagi nasip olmayacak. Li için ardındaki ismin sonraki ismi iyili yapıyor. Li ahadin hiç kimseye, normalde bir kişi için ancak L olunca şurada hiç kimse diye çevriliyor. Li ahadin hiç kimseye, min ba'di benden sonra, buradaki min dandan ba'di şu ye ben anlamı katıyor. Benden sonra hiç kimseye nasip olmayacak bir mülk ihsan et ver. İnneke şüphesiz sen, ente anlam olarak yine sen anlamında, inneke ente şüphesiz sen, el vehhab yani lütufta bulunan, ihsan eden, Vehhab çok ihsan edici sensin. Ve bunun ardından akabinde sakharne, sakharne hazırladık, emrine verdik. Lehu onun için hazırladık. Er-riha rüzgarı hazırladık. Tecri akıp gitmek anlamında, bir emrihi onun emriyle, ruhaen kolay bir şekilde, haysu yer anlamında kullanılıyor. Haysu esabe yani esabe isabet ettiği anlamda, isabet etmek, isabet ettiği yere. Bunu meallerde şu şekilde görmeniz mümkün. İstediği yere şeklinde. Kolaylıkla, yumuşak bir şekilde akıp giden rüzgarı onun emrine verdik. Ve şeyatine, yine şeyatine derken nesne olduğu için şu şekilde eğri bitiyor. Şeytanları, kulle her bennain inşa eden, bina yapan, vel gavvas dalan, dalgıçlık eden şeytanları ve âherine diğerlerini mukarranine, mukarranine bağlı olmak anlamında, fi dade, fil esfad ise zincirlerine, şey zincirlerle birbir zincirler içinde ya da zincirlerle birbirine bağlı olan diğerlerini de şurada boyun eğdirdik, hizmetine verdik. Ve hâze bu ataune yani bu bizim vermemiz, ihsanımız, bağışlamamız. Öyleyse femnun ver, sen de bağışla. Ev emsik veyahut tut bi gayri hisab. Hisa, bi gayri sızsız anlamında. Bir ile ama bir gayri sızsız hesap, hesapsız bir şekilde ver veyahut tut. Ve inne şüphesiz lehu onun için indene bizim katımızda, inde ind anlamında yani yanımız, yan, indi. İndene olunca katımıza, yanımıza, le muhakkak elbette bir vurgu tekit ifadesi, zulfe bir yaklaşma, yakınlık ve husne Güzel me'eb anlam olarak güzel bir dönüş yeri vardır. Vezkur hatırla, abdene, abde kul, abdene bizim kulumuz, Eyyub'e, Eyyub'u hatırla. İz hani nede nida etmişti, seslenmişti. Rabbehu Rabbine. Burada Rabbe nesne olduğu için şu şekilde e'li. Rabbehu Rabbine, enni şüphesiz ben messeniye ya da bana messeniye dokundu. Eşşeytanu şeytan dokundu. Binusbin yorgunluk ya da messeniye dokundurdu. Şeytan bir yorgunluk ve azap ve azap bir elem bir acı dokundurdu. Urkut vur anlamında. Urkut normalde koşmak anlamında var bu kelimenin. Urkut vur. Bi ile recilik ayağın ile vur. Haze bu muhteselun yıkanılacak. Baridun serin ve şarap ve içilecek. Tabi burada parantez içerisinde sudur diye çevirmek mümkün. Yani bu yıkanılacak, serin ve içilecek sudur diye çevirmek mümkün. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.